Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, geçen oyun sayfalarında gördüm. Banana isimli oyun anlık olarak binlerce kişi tarafından oynanılıyor diye. Neymiş bu oyun dediğimde arkadaşlar, oyun şöyle: bir tane muz var. Gördüğünüz gibi arka plan var. Bir tane muz var ve sayaç var arkadaşlar. Hani zikirmatik var ya, aynı mantık. Tıklıyorsun. Bu arkadaşlar. Biraz oynayalım bakalım. Kaç defa şey oynuyorum? Bir on bin yapalım, biraz da sohbet edelim. Şuraya tıkladık mı olmuyor. Tam olarak buraya tıklamamız gerekiyor. Oyundaki amaç bu. Mouse'da sevgili arkadaşlar ekrana tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. on bin yapalım mı? on bin yapayım mı ya? Bugün bayramın ilk günü. Ailemden uzağım, işlerden dolayı arkadaşlar. Öyle canım sıkıldı. Biraz efkarlanıyor insan. Ama bu zamanlar da geçecek. Şimdi daha iyi bir gelecek için mecbur belli sıkıntılar yaşanmak zorunda sevgili arkadaşlar. Yani çalışmadan olmuyor, daha fazla çalışmadan olmuyor. Şimdi hani şöyle söyleyeyim. Ait olduğum mesleği ya da yaşamı bulabilmek için belli hatalar yapmak mı gerekiyor? Bizim yol gösterenimiz yoktu ya. Yani hani yeteneğin nedir, tecrüben nedir, ailen, öğretmen, doktor olmanı istiyor. Benim doktor arkadaşım var, geçen gün yakınıyordu yani çok zor meslek diye. Gerçekten doktorluk zor meslek arkadaşlar. Yani ait olduğunuz yere aitsiniz sevgili arkadaşlarım. Hani bir işi severek yapmak var, mutlu olmak var. Sevmediğin işte seksen bin kazanmak var, sevdiğin işte otuz bin kazanmak var. Ben bazı işlerde, yani iş yerine giderken ayaklarım geri geri gidiyordu. Çünkü mutlu değildim. Sonrasında yirmi beş yaşından sonra ait olduğum mesleği, yazılımcılığı buldum. Yazılımcı oldum. Yani lise mezunuyum sevgili arkadaşlar. Öyle şey değilim. Hani üniversite okumuş değilim de bu sene karar aldım. Akademik hayatıma başlıyorum artık. Bu sene girecektim sınava da işlerden dolayı yetiştiremedim. Frontend başladım, sonra Android'e geçtim. Bir ara iOS'a baktım. Sonra tekrar Android'e döndüm arkadaşlar. Frontend'i bıraktım. Şimdi masaüstü uygulamalar geliştiriyorum öyle. Unity'de oyunlar yapıyorum. İşte Steam'e birkaç tane oyun yükleyeceğim. Böyle gidiyor hayat. İnşallah güzel olur. Şimdi tıklıyoruz.
Ya bir yerde okumuştum, ne kadar doğru onu bilmiyorum da işte bu oyunun çok oynanma sebebi sık olarak ödül düşüyor. Yani çıkan oyun kartları falan var ya, onları falan satıyorsunuz Steam'de. Ondan dolayı çok oynanıyor diye de geldim. Dur bakalım. Ne kadar olacak? İlk seriyi bitiriyor muyuz? Galiba bitmek üzere. Onda biri bitmek üzere. yedi yüz yirmi dört, yirmi yedi, otuz üç, otuz dört, otuz sekiz. Yani muzlu zikirmatik. <laughs> Muzlu zikirmatik. <laughs> Aslında şöyle söyleyebilirim yani hani örneğin inançlı arkadaşlar için. Hani oyunu daha anlamlı kılmak için arkadaşlar her tıkladığınızda la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani zikirmatik çünkü bu. Alışık olduğumuz şey yani parmağımıza takıp şey oynadığım, oynadığımız diyorum, özür dilerim. Yani zikir yapılan şey yok mu? Zikirmatik işte, aynı zikirmatik mantığıyla ve sayaç var. Gerçekten hani binlerce kişi oynayınca Allah Allah dedim, nasıl keyif aldılar acaba? Şey yok mu ya otomatik tıklatma programı? Mouse otomatik vardır, bir dakika. Mouse otomatik tıklama programı yazayım. Evet, auto clicker var. Dur bakayım auto clicker. Auto clicker. Evet, auto clicker'ı ücretsizmiş, yükleyelim. Hangisi daha iyi? En fazla puan üç sekiz dört beş G T A Auto Clicker. Abi şu ilk programı yükleyelim. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kullanmadıktan denemedikten sonra yani bu internette bir şey alırken de yorumlar da yanıltabiliyor, puanlar da yanıltabiliyor. Hepsini denemeniz gerekiyor. Çünkü ise her üründe, her şeyde kötü yorum var. Yani geçen ben R D R iki benim hayatımda oynadığım en güzel oyundur. Yani çok kötü yorumlar da var. O yorumlara baksam desem ki hiç R D R ikiyi oynamazdım. Ama Arthur benim kahramanımdır ya. Olmak istediğim kişidir belki de. Yani oyunla bütünleşiyorsun. R D R gerçekten harika bir oyun. Rockstar yapmış diyorsun ki adamlar çok başarılı. Ha, yüklenenler. Op Auto. Evet. Açalım bakalım. Start kaç?
Tamam, sol, start F altı. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar, on bin olsun ya da yirmi bin, otuz bin, artık kaç yapabilirsek gittiği yere kadar devam ettireceğim. Banana oyunu. Evet. Vallahi hayat öyle. Bu bayramınız mübarek olsun sevgili arkadaşlarım. Allah güzel günler göstersin, mutlu olacağımız günler göstersin. Sıkıntıdan bunaldık artık ya. Yani hayat her şeyle üzüyor. Bir insanı seviyorsun, o insan seni sevmiyor, üzülüyorsun. Seviyor, terk ediyor, üzülüyorsun. Ya işlerin rast gitmiyor, üzülüyorsun. Geçen gün markette kavga çıktı. Nasıl bir kavga biliyor musun? Ben anlatayım şimdi. Sıra diziliyor. Şimdi markette elemanlar görüyor. Bize eşya yerleştiriyorlar. Kasa uzamış gitmiş. Kadının biri de dedi ki ya dedi şu kasaya bakın artık dedi. Öbür kasayı da açın dedi. Biri sonraki geldi. Yani birilerinin umrunda değil. İnsanlar yığılmış mı vesaire mi hiç umurlarında değiller. Ondan sonra kadın da o kasayı açtırdığı için hemen ilk alışverişi. Sonra kadın dedi ki kartı olanları buradan alayım dedi. Herkes gitti. Adamın biri kıza kızmaya başladı. O arkadaş bizim hakkımızı yedi. Neden sen sıradan gelsin gelin demedin filan diye. Ya dedim hani sıradan gelin diyemezler dedim yani. İçimden dedim çünkü. Ya Arefe günüydü arkadaşlar. Şimdi birisiyle ağız dalaşı yaşasam bile beni çok sıkıyor biliyor musun? Yani o tartışmayı ağız dalaşını kazansam bile canım sıkılıyor ya o gerginliği yaşadım diye. Hani onu bana dese orada kasiyer ben olsam gene cevap vermezdim. Yani birisi cesaret edip öbür kasayı açtırmış, oraya geçmiş. Yani bunda ne var? Sıra zaten o şeyde devam ediyor. İşte adaletsizlik vesaire aman. Yani markette çalışmak zor mu? Markette çalışmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Zorluğu raflara ürün yerleştirme değildir markette çalışmanın. Markette çalışmanın şeyi yani adam yufkayla şebiti ayırt edemeyen adam. Ayırt edemiyor. Fiyatlar farklı. Bu ikisi de yufka değil mi? Neden şey? Pahalı deyip kasaya fırlatıp gidiyordu kasiyerlik yaptığım zamanlar. Yani çok sıkıntılar var gerçekten. Hani ürün yerleştirme falan bir şey değil. İnsanla uğraşıyorsun. İnsanın kaprisini çekiyorsun. Yani gerçekten. Birileri sana hava yapıyor ya. Birileri dışarıda birilerinden artistlik görüyor. Sen orada çalıştığın için sana hava yapıyor. Vesaire. Yani market çalışanlarından da beş kuruşu sorun eden oluyor. O etmeyen oluyor. Geçen gene şey oldu. Ben dedi on beş kuruşun peşine düşmezdim de dedi. on beş kuruşun peşine düştüğünüz için dedi ben dedi konuyu uzattım dedi. Kasada gene süreç uzadı.
Yani bazısı var, bazı ya insandan insana var ya, insanlık farkı var arkadaşlar. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Yani şu denklem çok basit aslında ama insanlık zorlaştırıyor. Yani iyi bir insan, dili, dini, ırkı vesairesi önemli değil. İyi bir insansa ona sıkı sıkı sarıl kardeşim. Yani çünkü iyi insanı bulmak zor. İyi insan kötülük yapamaz. Yani aklına gelir. Hani saf kişi değildir, kötülük yapar, onu düşünebilir de yapmamayı tercih eden kişidir. Ondan kendinizi iyi ve güzel insanlara emanet edin. Ya çok art niyetli, çok kötü insanlar var yani. Sadece ruh sağlığınızı bozarlar. yüz bin tıklayalım mı? Şimdi oyun kendini korumaya almış mıdır? Otomatik tıklamaya karşı vesaireye karşı. Bakalım on bin yapalım. Banana oyununda on bin yapalım. Nasıl gidecek, ne olacak bilmiyoruz. Ben de bu aralar Photoshop eğitimlerine başladım. Onların eğitimlerini çekiyorum. Bakalım, bakacağız sonuçlara. Bugün bayram, erken kalktım çocuklar. Erken kalkın çocuklar ama ben erken kalktım. Ya zorluyor hayat, her şeyi zorluyor. Her türlü şeyde insanı zorluyor hayat. Çok zor bir süreç. Van'da bir koyun uçurumdan atladı. Arkasından gelen yirmi yedi koyun da onu takip etti. yirmi sekiz koyunun tamamı telef oldu. Kaç olduk? üç bin yedi yüz, üç bin yedi yüz otuz sekiz, kırk, elli. Ben de biraz oyun oynayayım buradan. Aslında bir LoL girsem şöyle üç el. Bir aram girsem, bir normal dereceli girsem LoL'de kaç olur bilmiyorum. üç bin kaç olduk? dört bin olduk. Kaldı altı bin. Hadi bakalım.
dört bin yüz, dört bin iki yüz, dört bin üç yüz. Daha hızlı tıklatamıyoruz mu? Ha, daha hızlı tıklatabiliriz. Tabii ya, dur bakayım. sıfır bir yapabilir miyim? Uygulama kapanır büyük ihtimal. Yok, kapanmadı. Ha, böyle programlar şeyde çok kullanılır arkadaşlar. Buluşma uygulamaları var ya, Tinder vesaire. Onda çok kullanılır oto tıklayıcı. Kim denk gelirse onunla eşleşirsin. Yani çok yararlı uygulamalar bunlar. Oyunlarda da kullanabilirsin. Çok komplike uygulamalar oluyor bunların. Yani belli saatlerde örneğin hani şey Ziggs'in ultisi ya da diğer karakterlerin ultisi kaç saniyede geliyor, onlara göre de kullanabilirsin. Çok kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim yani. Kodlaması çok kolaydır bu programları. Fazla bir şey yok yani, sayaç programları. Belli bir döngüde çalışırlar. Küçücük bir yazılım bilgisiyle yaparsınız. Bakın ne güzel satılanlar da var arkadaşlar. Yani şeyde bu programcılık konusunda hangi programın ne kadar tutacağını pek kestiremezsin. Aslında hayat da tam olarak böyle. Hani hayat kumardır sözünün karşılığı bu. Yapacağın eylemler neye dönüşür, nasıl olur bilemezsin. Örneğin Flappy Bird değil mi? Yapımcısına harika paralar kazandırdı. Nedir? Tıklıyorsun, kuş uçuyor. Böyle dengede tutuyorsun havada onu. Kodlaması gayet kolaydır. Bir ara kodlarız. Construct'ta yapmıştım da normal Unity'de vesairede yapmadım hiç. Eşya filan kazanmadık mı? Ha, farklı yerlerine de tıklayacağız değil mi? Öyle bir olayı vardı galiba muzun. Hep aynı yere değil, farklı yerlerine de tıklayacaktık. O zaman hediye mi düşüyordu? Şöyle dolaştıralım bakalım. Herhangi bir başarı açılmadı şu ana kadar. Mouse'u dolaştırmadığımız için galiba. Güzel.
Arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. on bin yapamayacağım ya. Hadi görüşürüz.